Size vereceğim.
Buyurun, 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 buyurun.
Evet. Buyurun. Peki.
Evet. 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 Evet, Sayın KOSGEB Başkanımız, çok kıymetli e, ekipleri ve değerli basın mensubu arkadaşlar. Bugün e, bizim için e, gerçekten çok önemli büyük bir adım. Belki kosgeb, kosgeb için küçük bir adım olabilir veya ama bizim için çok büyük bir adım olduğunu inandığımız e, Tuzla Belediyesi'nin ilk defa belediyenin TEKMER'inin kuruluş imzasını bugün atmış bulunuyoruz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, KOSGEB tarafında tüm emeği geçen arkadaşlara, Sayın Başkanımızın şahsında teşekkür ederim, borç buluyorum. Arkadaşlarımıza ve bütün e, bizimle paydaş olan e, üniversitelere, sanayi kuruluşlarına ve akademisyenlerimizle beraber bu konuda gerçekten bize hiçbir zaman e, her konuda destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Önemli bir misyon yüklendiğimize inanıyorum. İlk defa bir belediyenin e, teknoloji merkezi kurması, e, dolayısıyla bundan sonra gelecek olan teknoloji merkezleri için de önemli bir e, sinerji oluşturması açısından ve onların da daha motive bir şekilde işe girmeleri açısından kıymetli olacak. O nedenle çok çalışacağız. Ama Tuzla'mızın beş, İstanbul'un sekiz organizesinin beş organizesine sahip olması, bünyemizde altı yedi üniversitenin olması, hemen bitişimizde yine üniversitelerle beraber on dört tane daha organize sanayinin olması, sanayi yoğunluklu bir yerde kamu sanayi üniversite işbirliğilerinin oluşturulması konusunun çok rahat olabilecekleri büyük bir avantajı olan bir bölgede biz inşallah hem bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla startupların oluşturulması, orada kuluçkaların oluşması konusunda elimizden gelen gayret ve çabayı gösterirken daha önce Tuzla Belediyesi olarak bir teknopark yönetiminde bulunma tecrübesiyle birlikte buradan inşallah çok güzel kuluçkalarla startuplar oluşturup melek yatırımcılarla da buluşturabilecek çok güzel bir ortamımız var olduğunu biliyoruz ve bunu en iyi şekilde e, e, hizmete sokacak ve bunu en iyi şekilde pratize edecek imkan ve olanaklarımızı seferber edeceğiz. Ee, öncelikle ülkemize de, milletimize de, Tuzla'daki ve çevremizdeki tüm üniversitelerle birlikte benim fikrim var diyen tüm gençlerimize büyük bir olanak sağlayacağımız, inandığımız e, TEKMER'imiz Tuzla'mıza ve ülkemize hayırlı olsun. Sayın Başkan'a tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bugün imzalamış olduğumuz TEKMER protokolü ile birlikte ilk defa bir e, yerel yönetimle bu TEKMER e, statüsünü birlikte yürüteceğiz. Bizim için de gerçekten bir e, Öğrenme süreci aynı zamanda olacak ama başarılı olacağına inandığımız bir süreç. Tabii Türkiye e, özel sektörüyle, kamusuyla, sivil toplumuyla bir araya gelerek bir şekilde e, girişimlerin önünü açmak üzere çok ciddi çalışmalar yürütüyor. KOSGEB de buralar, buralarda her zaman var olmaya çalışıyor. Ülkemiz genç bir nüfus e, ve girişimci bir ruha sahip. Yani birçok e, ülkeden Türkiye'yi ayıran, Avrupa Birliği'nin birçok ülkesinden, diğer ülkelerden birçok e, noktada Türkiye'yi ayıran en temel unsur bizim genç nüfusumuz ve girişimcilik. Bunu da e, e, yerel yönetimler ayağıyla birlikte yapıyor olmak, bunun ortaklaşarak bu işi yapıyor olmak bizim için çok çok önemli. Burada kendi adımıza KOSGEB olarak e, yerel yönetimlerden çok şey öğreneceğimize inanıyoruz. E, bu anlamda da belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, sanki yerel yönetimler denince çok daha farklı işler algılanırken aslında şehrin tümünü kuşatan, teknolojik altyapısından tutun da e, gençlerin istihdamına dönük de gençlerin o şehre katabileceği birçok şey olduğunu görmesi açısından da kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu çok çok önemli bir nokta. E, artık e, bütün dünyada girişimcilik, e, çok farklı noktalarda e, iş yapma isteği bütün e, yapıları etkiliyor. Yani sadece bir kamu eliyle, sadece bir sivil toplum eliyle değil, işte yerel yönetimler eliyle de bunu yürütmemiz gerekiyor. Çünkü sektörler değişiyor. Tuzla, e, özellikle ağır sanayinin, Tuzla, Tuzla dediğimizde aklımıza gelen en temel şey, başkanımız da bahsettiler. İşte organize sanayi bölgeleri, tersanelerin olduğu bölge çok ağır sanayinin işlediği bir alan. Ama bunların yanında aslına bakarsanız işte içinde üniversiteler barındıran, e, teknoparklar barındıran ve e, ciddi de bir nüfus, genç nüfus, çalışan nüfus barındıran bir e, bölge. E, yerelde bu Tekmer'in bize katacağı e, çok e, güzel girişimler, yarın e, ülke ekonomisine katkı verecek teknolojik girişimler olacağını düşünüyoruz. Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu bir yapay zeka stratejimiz var. Bu yapay zeka stratejisi de aslında Türkiye'nin e, dünyada büyümekte olan yapay zeka sektöründen alacağı payı artırmak ve bunu bir e, strateji olarak ortaya koymak. E, İnşallah e, Tuzla Belediye'mizin Tekmer'inde de yapay zeka ile ilgili. Çünkü yapay zeka dediğimiz zaman sadece bilişim, bütün alanları içeren, e, endüstrinin bütün alanlarını içeren, hayatın neredeyse bütün alanlarını içeren bir yapıdan bahsediyoruz. Ülkemizin buradan alacağı pay noktasına da e, belediyelerimizin TEKMER vasıtasıyla vereceği katkı çok çok önemli olacak. Bizim burada vereceğimiz maddi katkı elbette e, aslına bakarsanız e, Belli bir ölçekte ama daha büyüğü e, buradan alıp almayı ümit ettiğimiz katkıdır. Ülkemizin gençlerine, Tuzla'daki gençlere, İstanbul'daki gençlere, girişimcilere bu vasıtayla dokunabiliyor olmak KOSGEB için her türlü maddi büyüklükten çok daha önemlidir. Ben de e, bu işe, bu iş için elini taşın altına koyduğu için Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunun sonuçlarını e, birlikte bir gün oturur, e, sonuçlarıyla beraber, <laughs> güzel sonuçlarıyla beraber.
İnşallah. Yapay zeka dediniz. İnşallah bir süper bilgisayarı oraya kurma kararı da aldık. Bir yatırımcıyla beraber inşallah iyi bir çalışmalar yapacağız Sayın Başkanım.
Evet. Tamam inşallah başkanım. Çünkü gerçekten Tuzla'nın bu ağır sanayi ile ilgili o bölgedeki ağır sanayinin daha yüksek katma değerli ürünlere dönüşmesi, e, ülke ihracatına daha yüksek katkı veriyor olabilmesi, işte bu tip e, eklemli yapay zeka ile teknoloji katkısıyla olacaktır. İnşallah e, biz çok güzel başarı hikayelerini Tuzla Tekmer'den göreceğiz. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını, e, memleketimize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.